Tahvil demek devletin iç borçlanma senedi demek. Yani sen nasıl beyaz eşya almaya gidiyorsun? Eskiden senetli alışverişler vardı. Hala var mı bilmiyorum. Borcun olduğu için bir senet imzalıyorsun. Evkur'a gidiyorsun. Senetlerin orada duruyor. Sıralı senetlerin on iki tane diyelim. Paranı ödedikçe senedini alıyorsun. Devlet de aynı o şekilde. Borçlanmak istediği zaman senede imza atıyor. Senedi sana veriyor. Senden parayı alıyor. Sen o borcu devletten geri aldığında senedi geri veriyorsun. Aslında tahvil bu. Dolayısıyla tabii ki senin en başta verdiğin yüz liraysa devlet sana vadenin sonunda yüz lira artı faiz olarak bunu geri ödüyor. Aynen banka mevduatı gibi aslında düşün. O konuyu daha detaylı sonra konuşuruz ama anlatmak istediğim şey şu. Burada garanti bir getiri var. Onun için de getirisi düşük. Yani hiçbir zaman tahvilden şu anda yüzde kırkın yüzde elli, yüzde altmış getiri elde edemezsin. Ama hisse senedinden yüzde yetmiş de elde edebilirsin. yüzde yüz elli de edebilirsin. Ama hisse senedin yüz lira yatırdığın hisse yetmiş de olabilir. Tahvil olmaz. Yani risk getiri arasında böyle bir durum söz konusu. Onun için ikisinin ne olduğunu bilerek yatırım yapması lazım.